Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte ilk gece mezarda olacaklar. İnsan için geçici olarak tasvir edilen dünya hayatının sonunda başlayacak kabir hayatında insanoğlunun başına neler gelecek? Ölümle bedenden ayrılan ruhumuz kabir alemi denilen yeni bir alemle tanışır. Ölüm anında Azrail'i gören insan bu yeni alemle sorgu melekleriyle karşılaşır. Müminin güzel amelleri sevgili birer arkadaş gibi onunla bu yeni hayatta birlikte olurlar. Kabirde bizi nasıl bir hayat bekliyor? Ölümle başlayıp ahiret hayatının ikinci devresi olan tekrar dirilme anına kadar devam eden devreye kabir hayatı veya berzah adı verilir. İki çeşit kıyamet vardır. Birisi İsrafil aleyhisselamın sura üflemesiyle kopacak olan ve Allah'ın dilediğinin dışında kainatta her şeyin öleceği kıyamettir ki buna büyük kıyamet denir. Diğeri ise her insanın kendi ölümüdür ki buna küçük kıyamet denir. İşte bu iki kıyamet arasında geçen zamana berzah denir. Kabirdeki hayat dahil ölümden sonraki ahirete ait bütün devrelere ait bilgiler gayba ait bilgilerdir. Akıl ve duyularla bilgi edinme ve hüküm verme imkanı olmayan bu gibi konular Allah ve Resulü'nün haber verdiği bilgilerle sınırlıdır. Yani Kur'an ve hadis bu konuları yeterince aydınlatmaktadır. Kabir hayatında sual, azap ve nimet olarak üç durum söz konusudur. Rabbin kim, dinin ne? Kabirde sorgu sual, insan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek Rabbin kimdir, dinin nedir, peygamberin kimdir diye sorular soracaklar. Ve iman ve salih amel sahipleri bu sorulara doğru cevap vereceklerdir. Bu sorulara doğru cevap verebilen müminlere cennet kapıları açılacak, cennet kendilerine gösterilecek ve bundan sonra kıyametin kopmasına kadar nimet ve mutluluk içinde bekleyeceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir suali için ölü mezara konulunca birine Münker, diğerine Nekir adı verilen iki melek gelir. Ona derler ki şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem denilen zat hakkında ne dersin? O da şöyle cevap verir: Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bunun üzerine melekler biz böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Sonra onun mezarını 70 arşın genişletirler. Daha sonra ölünün mezarı ışıklandırılır, aydınlatılır buyurur. Kabir azabı nedir? Kabir azabı berzah alemi hakkındaki ayet ve hadislerde en çok kabir azabından bahsedilir. Kabirdeki azap ya da nimet kişinin dünyadaki yaşama şekline göre olacaktır. Yani herkes berzah hayatında karşılaşacağı durumu bu dünya hayatında hazırlar. Çünkü berzah dünyadaki iyilik ve kötülüklerin ceza veya ödülün verileceği ilk aşamadır. Kur'an ve hadislerde kabir azabı ile ilgili açık ifadeler bulunduğu için kabir azabına inanmak gereklidir. Kabir azabından haber veren ayetlerde iyilerle kötülerin, müminlerle kafirlerin hayatlarında ve ölümlerinde kendilerine yapılacak işlemlerin farklı olacağı, herkese yaşayışının karşılığı verileceği, ilahi adaletin bunu gerektirdiği bildirilmektedir. Firavun ve yakınlarının ölümden sonraki durumlarını açıklayan ayette onlar kabirlerinde kıyamet gününe kadar sabah ve akşam ateşe arz edileceklerdir.
Kıyamet koptuğu günde Firavun ve kavmine en şiddetli azaba sokun denilecektir buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur hadisi bu konuda bir başka delildir. Yine Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabından Allah'a sığınınız buyurması kabir azabının şiddetini ifade etmektedir. Kabir nimetleri nelerdir? Kabir nimetleri kabirde de mümine bir takım nimetler verileceği yine Kur'an ve hadislerde haber verilmektedir. Bu nimetleri şöylece sıralayabiliriz. 7 kat göklere müminin ruhu yükseltilir. Mümine cennetteki makamı gösterilip cennete bir kapı açılarak oradan cennetin güzel kokusu gelir. Kabir çok genişler. Kabir salih amellerle namaz ve Kur'an ile aydınlanır. Bu kanalda duyacağınız her şey hayırdır. Hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.